Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncuların özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan, karelerden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri de açık tutmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bugünlük benden bu kadar.